Arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Şu anda Palio Faliro semtindeyiz. Burası yüz dört metrekare bir daire, e, renove edilmiş, e, mobilyalı, e, Airbnb'de çalışan e, bir daire. E, evrakları hazır. E, on gün içinde e, satış gerçekleşebilir. Bu önemli. Niye önemli? Çünkü iki yüz elli bin euroluk sınırı beş yüze çıktı. E, şu anda anladığım kadarıyla bir yirmi otuz günümüz var deadline için. Daha kesin değil. Kesinleştiği anda size haber vereceğim. Buyurun size e, yeri gösterdi, göstereyim. E, burası oturma odası. E, şöyle bir e, konsept yapmışlar. Piyanomuz var, televizyonumuz var, her şeyimiz var. E, burası e, oturma odası. Güzel bir şekilde e, renove edilmiş. E, geniş bir koridoru var. Bu bence önemli. Burası mutfak. Mutfağı göstereyim. Mutfağımız e, gayet başarılı. Burada rahatlıkla yemek pişirilebilir, kahvaltı edilebilir, ders çalışılabilir. Şimdi okullar başladı bugün. E, böyle bir sesimiz de var. Çok heyecanlı e, hayatımız. Burası banyomuz. Banyo biraz eski model e, ama e, bu şekilde rahatlıkla kiraya verilebilir. Şurada e, çamaşır makinesi var. Gelelim buraya. Burası banyo. Ufak bir banyo. Ana, ana yatak odası bu. Gayet geniş. Karşı tarafta gardırop e, kısmı var. Şu anda burası Airbnb olarak çalışıyor. Arkasında da çift cepheli bir e, daire. Sineklikler, her şey e, çok düzgün, çok düzenli. E, burası çok geniş bir balkon değil ama rahatlıkla e, çamaşır asılabilir ve çepeçevre. Burada çepeçevre e, bir balkon var. Durun bir dakika, kapıyı kapatayım, balkondan devam edelim. Aa, belki giremeyebiliriz <laughs> ama gelin. Palio Faliro'nun e, Proteus Caddesi'nde. Burası yürüyerek sahile e, yedi sekiz dakika. Beşinci katta bir daire burası. beş. Burası da ön balkonu.
Geçin. Evet, evimiz bu. Ee, dediğim gibi ev satışa hazır. Ee, altı yedi on gün içinde e, satışa girebiliriz ve e, işlem ta- tamamlanabilir ve iki yüz elli bin euroluk oturum iznini e, alabilirsiniz. E, bununla ilgili dediğim gibi e, bize henüz tarihle ilgili, son tarihle ilgili bilgi gelmedi. Gelir gelmez size bildireceğim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.